Ahmet Yiğit, nereye gidiyorsun anneciğim?
Kampa.
Çadırını da mı aldın?
Evet.
Başka ne götürüyorsun?
Ama bu çalışmıyor. Kumanda halinde.
Kumandalıdır. Evet, hadi bakalım, güle güle.
Olmuyor.
Ahmet Yiğit ormana giremedi. Ne yapıyorsun anneciğim?
Boksa vuruyorum.
Eldivenlerin nerede?
Hangi eldiven?
Boks eldivenleri.
Oldu.
<laughs>
Şapkam düştü. Dur anne. Dur.
Evet. Çadırını nereye kuralım Ahmet Yiğit?
Dur. Çadırımı buraya kuralım.
Peki. Camın önüne de kurabiliriz.
Ne?
Camın önüne de kurabiliriz.
Evet ama orada masa var.
Alırız masayı. Nasıl istiyorsan. O zaman arabanı park et. Evet.
Evet ama gidemiyor.
Çünkü minder var. Arabanı park et.
Babam hep böyle park ediyor.
Kaldırımlara çıkıyor değil mi baba?
Evet.
Evet. Çadırını açmaya başlayabilirsin.
Evet ama yıkadın mı?
Evet.
İyi de.
Sürpriz.
Anne kırılmamıştır değil mi?
Hayır.
Çadırımı çok özledim. Spider-Man'li çadırım. Geldi. Anne kurar mısın? Anne
Tamam, beraber kuralım.
ben sana çubukları vereyim.
Tamam. Sen çubukları çıkart, hazırla.
Anne bir tane seçtim. Fazlası zararlı.
Evet oğlum. Koy onu da çantana. Evet, Yiğit'in çadırını kurduk.
Anne çadırımı çok... Anne çadırım su geçirir mi?
Yiğit'in. Hayır.
E tamam su geçirir mi?
Hayır, geçirmez.
Hayır, hayır yağmur geçirir.
Yani çok yağmur yağarsa geçirir, evet.
Azıcık yağarsa geçirir.
Çadırına girelim mi?
Dur.
<laughs>
Dur. Bu nasıl cam oluyor? Ben şeyini anlamadım. Böyle mi yapıyorsun?
Şimdi alttan yukarı doğru kıvıracaksın onu.
Böyle.
Öyle üstüne de atabilirsin anneciğim. Hı.
Ha abi bak biliyorum.
Evet, sen onu biliyordun.
Gördüm zaten abi. Bunu böyle.
Yiğit'in çadırı örümcek adamlı. Yiğit çadırında çok mutlu.
Çok güzel. Anne ya bunun içine girir mi?
Girer. Ama kardeşim şimdi uyuyor.
Anne ben en çok şu anlıkla hangisini sevdim söyleyeyim mi?
Hı.
Ne söyleyeyim mi? En çok şunu beğendim. Şunun kancası var ya.
Evet ama o çadırın orası niye yamuk görünüyor?
Burası mı?
Hayır, diğer tarafı. Çubuğu yamulmuş mu dura dura?
Anne acaba şöyle olmuş.
Bakalım.
Olsun. E tamam. Burası niye yamulmuş? Burası niye yamulmamış? Orası yamulmuş.
Anlamadım. Neden öyle olduğunu.
Herhalde çubuk.
Tamir ettin mi?
Edemedim.
Düşün bakalım.
Ey. Yani çok sert.
Yiğit çadırını tamir etmeye çalışıyor. Ama boks eldiveniyle olur mu sence?
E zaman nasıl tamir edeceğim onu bir söyle.
Bir düşün bakalım.
Böyle olması gerekiyor.
Evet, bence de öyle olması gerekiyor ama çubuklarında bir hasar oluşmuş.
Olsun anne, böyle de güzel oldu değil mi?
Evet, kapısının cırt cırtlarını yapıştırsana oğlum. Evet. Aslında çubuğun yerini değiştirirsek o yamukluk ortadan kalkar. Değiştirelim mi?
Değiştirelim.
Tamam.
Bence bu bunun, bu bunun, bu onun.
Evet, öyle yapalım.
Tamam yapalım. Bakalım olacak mı?
Tamam.
E tamam ıslak ıslanırsa.
Orası ıslak değil yani o hemen kurur. Evet arkadaşlar. Çadırın çubuklarının yerlerini değiştirdik ve çadırımız düzeldi. Ama bir ayağı havada duruyor Ahmet Yiğit. Neden?
Hangisi?
Evet, orası havada duruyor.
Şurası da şöyle. Böyle olmuş. Ne olmuş acaba?
Neden böyle olmuş bu çadır? Bayağıdır kurmamıştık. O yüzden mi acaba?
Aa anne, bu ağırlık ya.
Efendim.
Ağırlık ya. Bu o yüzden ayağa kalkıyor.
Gözlükleri ne kadar güzel.
Anne, bunu nasıl düzeltebiliriz?
Çadırın içinden o köşeye ağır bir oyuncak koyarsan bence bu iş tamamdır.
Evet ama oynamayacağım ki. Değil mi? Ağır bir şey.
Oynamayacağım bir oyuncakla. Evet, mesela onu koyabilirsin.
Bakalım ayakta duracak.
Bak.
Oldu.
Evet.
Hani bu melodik olsun, melodik.
Evet.
Bu şimdi anne yine olmuyor.
Ahmet Yiğit, anlamadım ben de neden havada kalıyor. Sen içine gir, sen ağırsın. Bir şey olmaz. Havada kalabilir. Önemli değil o kadar.
Hani bunu bantlayalım mı?
Halıya bantlanmaz ki.
Heh, sert vurunca oldu.
<laughs>
Evet ama şurası niye ayakta şimdi? Orası da ayakta.
Ahmet Yiğit bilmiyorum. <laughs>
Ha, o zaman ağır bir şey koyayım. Ağır dediğim şöyle oluyor değil mi?
O ağır mı sence?
Bu olmaz. Ağır dediğim böyle olur. Bu kutu gibi.
Kutuyu koyarsan sen içinde rahat oynayamazsın.
Evet ama anne öyle olmasını hiç istemiyorum.
Sepetin içinde ağır oyuncak var bence. Orada oyuncak sepetin var ya.
Tamam o zaman şimdi bu ayağa kalktı.
Kalksın annem, çok önemli değil ki.
Önemli. Anne bir tane de oyuncak kutu olsun.
Olsun.
Hem ağırlık yapmış olur.
Ahmet Yiğit, çadırın içinde köpek balığı olur mu?
Evet ama o da benim koltuğum olur.
Nasıl olacak?
Şimdi oldu mu? Bir bak. Evet, anne gözlükle rahat edemiyorum.
Çıkart o zaman annem.
Ne rahat kamptayım.
Hadi içine bakalım çadırın. Neler varmış. Ne getirdin kampa? Sadece köpek balığı.
Koltuk demek istedi. Sonra şurada ağırlıklar var. Sonra
Evet.
çünkü şey oluyor.
Çadırımızın kenarları havaya kalkıyordu.
Sonra şuradan çantam var. İçinde yemeğim var. Burada da şapkam var. Göz dürbünüm var. Pusula var bir de.
Evet, yolumuzu kaybedersek bulabiliriz. Burada telefonlar çekmiyor çünkü.
Görüşürüz.